Merhabalar değerli dostlar. Bugün sizlerle yine bir yapay zeka ile video yapmak üzerine konuşacağız. Belki siz de Instagram'da, TikTok'ta ya da YouTube Shorts akışınızda görmüşsünüzdür. Böyle, e, makro dünya içerisinde minyatür işçilerle yapılan şeyler, işte atıyorum, e, bir pastayı yapmaları, pizza yapmaları vesaire, böyle minyatür işçilerin yaptığı, oradaki objenin de makro gözüktüğü, e, videolar bu ara çok popüler. Peki siz böyle bir videoyu nasıl yapabilirsiniz? İster sosyal medya platformunuzda paylaşmak için, ister kendi işinize uyarlamak için ya da hizmet verdiğiniz müşterilerinize uyarlamak için nasıl böyle minyatür işçiler videoları yapabilirsiniz? E, ona bakacağız. Gelin ekran başına geçelim, orada devam edelim.
Fikir Patent sunar.
Evet arkadaşlar, dedik minyatür işçiler. Evet, gelin, e, YouTube'da aratalım. Ben daha önce aradığım için miniature workers diye ya da siz minyatür işçiler diye aratırsanız görebilirsiniz. Bakın burada bir peynir yapıyorlar. Burada bir çilek uğraşıyorlar. Bakın burada bir ayakkabının üzerinde bir şeyler yapıyorlar. Piyanonun üzerinde zıplıyorlar vesaire. Böyle eğlenceli videolar. Bakın burada kek yapıyorlar. Burada bir böyle bir sürrealist işler yapıyorlar. Aa, bakın burada bir yemeğin üzerinden vinçle tavuk etini kaldırıyorlar. Burger yapıyorlar. Devasa bir döner yapıyorlar. Bakın işte karpuzun içini oymuşlar. Oraya ev yapıyorlar. Devam ediyor. Peki biz nasıl yapabiliriz? İsterseniz önce gelin buradan bir tane örnek alalım. Onu yapalım. Sonra kendimiz için neler yapabiliriz vesaire ona bir bakış, at, bakış yaparız. Mesela şu şeyi yapalım. Bunun için neye ihtiyacımız var? Önce bir tane örneğe ihtiyacımız var. Buradan bir ekran görüntüsü alalım. Bakın şöyle ekran görüntüsü aldım. Geliyorum ChatGPT'ye. ChatGPT'ye bu ekran görüntüsünü yapıştırıyorum. Diyorum ki fotoğrafı analiz et dedim. Ya buradaki amacımız şu. Yani burada ne var? Önce onu anlamasını istiyoruz. Daha sonra da bunun benzerini yapmamız için bize prompt vermesini isteyeceğiz. Böylece anladığı bir fotoğraf üzerinden bize prompt yazdığı için daha detaylı olacak. İşte burada da devasa bir hamburger kulesi var, inşaat işçileri var. Arkada doğa manzarası var, gerçeküstü bir ölçek var. Yani makro, işte insanın küçük, hamburgerin büyük olduğu vesaire, onları yazıyor. Biz de diyeceğiz ki şimdi bana bunun benzerini yapmam için prompt yazar mısın? Image F X için olsun. Hem Türkçe hem İngilizce yaz diyelim. Böylece hani ne yazıyor onu da size anlatmış olayım. Evet. Önce Türkçe prompt yazdı. İşte dağlık bir arka plan var. İnşaat işçileri devasa bir hamburger kule, hamburger kulesini inşa ediyor. İşçiler turuncu yelekleri, sarı beretler giyiyor. Büyük merdivenleri kullanarak burgerleri üst üste yerleştiriyorlar. Hamburgerleri dengeliyorlar. Detaylı dokular, yüksek çözünürlük, gerçekçi ışıklandırma var. Görüntü epik, eğlenceli bir sahne sunuyor. Bakın hani burada promptu anlamanız için siz yazarsanız nasıl yazarsınız bunu görmeniz için burasını da böyle detaylı görmüş olduk. Gelin İngilizce olan promptu alalım.
Önce ne yaptık? Bu resmi oluşturmak için bir prompt yazdırdık. Prompt'u image F X'e, yani Google'ın text to image dediğimiz yazıdan görsel oluşturan, e, şeyine yapıştırdık. Burada böyle, e, ayarlar var. Oradan, e, portrait seçtim. Yani buradaki gibi dikey bir video oluşturalım. Siz farklı ölçülerde yapabilirsiniz. Bunu küçülttüm. Şuradan generate dedim. Bakalım bize neler çıkaracak. Evet, biraz bekliyoruz tabii. Hem internet hızına hem de o anki sistemin yoğunluğuna bağlı olarak imaj oluşturma işi biraz sürebiliyor. Şimdi bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi üç tane oluşturdu. Şöyle tıklayalım. İşte hamburgerler var, arkada dağ manzarası var, işçiler var. Şurada bakın bir tanesi oturuyor. Şunda aynı şekilde fa-, daha farklı sayıda merdiven var. Şunda arkada başka burgerlar var, onu görüyoruz. Sanki bence şu birincisi daha iyi gibi. Bunu seçiyorum. Bunu indiriyorum. Ne yapacağız? Kling A I'ya geleceğiz. Kling A I'den A I Videos, yani bize yapay zeka ile video üret. Buraya bir tane ona örnek görsel sunacağım. O da ne yaptık? ImageFX'te oluşturduğumuz görseli ona sundum. Bana diyor ki prompt yaz. Buraya direkt şey de yazabilirsiniz. İşte gördüğün inşaat işçileri çalışsınlar yazarsanız o size üretebilir. Ama daha kolayı gelip buraya ChatGPT'ye, e, bu görseli video yapmam için bana Kling A I'da kullanacağım bir prompt yazar mısın dedik. Şimdi bize prompt'u oluştursun. Türkçe ve İngilizce yazıyor yine, az önce öyle istedik ya. Burada bakın inşaat işçileri hamburger kulesi inşa ediyorlar. İnşaatçılar şunu giyiyorlar. Bazıları aşağıdan yönlendirme yapıyor. Marul, marul yaprakları rüzgarda hafifçe sallanıyor. Erimiş peynir yavaşça aşağıya doğru akıyor. Dev köftelerin üzerinden ızgara izleri belirgin şekilde görünüyor. Gerçekçi ışıklandırma, akıcı hareketler, yüksek çözünürlük gibi detaylar. Eğlenceli bir sahne. Bunları niçin okuyorum? Siz bir prompt yazacak olursanız kendi işinize, kendi akışınıza göre, e, bunları kullanın diye. Evet, gelelim. İngilizcesini de yazdı. İngilizcesini kopyaladım. Ne yaptım? ImageFX'te oluşturduğum resmi yüklüyorum. Biraz oldukça yavaş galiba. Sonra da altına şuraya promptu yazıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz üretildi. Ne yapmıştık? Kling A I'ya geldik. Oluşturduğumuz ImageFX'te oluşturduğumuz görseli yükledik. ChatGPT'nin bize verdiği promptu girdik. Generate dedik. Burada bize zaten ücretsiz kredi veriyordu. Buradan yirmi kredi kullandı ve bize bir video oluşturdu. Gelin bakalım nasıl olmuş.
Gördüğünüz gibi e, işçiler merdivende tırmanıyorlar, tepede bir şeyler yapıyorlar. E, bu şekilde bir video olmuş oldu. Şurada işçinin bir tanesi arada kayboluyor vesaire ama merdivenden öbür tarafa geçiyor. Neyse ya, burada zaten amacımız öğrenmekti. Ne yaptık? Önce ChatGPT'ye gittik, bir tane görsel gösterdik. Dedik bunu bir analiz et, analiz etti. Biz dedik bunun benzerini oluşturmak istiyoruz. Bize prompt yazar mısın? Yazdığı promptla gittik ImageFX'te bir görsel oluşturduk. Sonra dedik ya bu görseli videolaştırmam için bana bir prompt yazar mısın? Yazdığı promptu ve oluşturduğumuz görseli getirip Kling A I'ye yapıştırdık ve bizim bu videomuz oluşmuş oldu. E, sizler de farklı görseller oluşturup farklı video senaryoları üretebilirsiniz. Gelin bu videoyu iz-, indirelim, bir de öyle izleyelim. Gördüğünüz gibi arkada dağ manzarası var, burgerlar, işçiler merdivenlerde bir şeyler yapıyorlar. Yukarıdan böyle ip sarkıtmışlar vesaire çalışıyorlar. Bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi farklı senaryolarda bunu u-, uygulayabilirsiniz. E, gelirsiniz burada dedik ya burger için yap. E, burada dersiniz ki ChatGPT'ye ben bunu simit için yapmak istiyorum. Aynı senaryo ile bu videoyu hadi simit ve çay ile yapmam için bana ImageFX'te oluşturacağım görsel için prompt yazar mısın? Aynı senaryo olsun. Ee, simit ya dev simitler büyük çay bardaklarıyla aynı senaryo oluşturabileceğim. Türkçe, İngilizce prompt yazdı. Hemen bu İngilizce promptu alıyorum. Geliyorum ImageFX'e arkadaşlar, yapıştırıyorum. Buradan Settings'ten Portrait modu, yani dikey görsel modunu seçiyorum. Settings'i kapatıyorum. Create diyorum. Ve biraz beklemem gerekiyor. <laughs> Bakın, e, böyle güzel görseller oluştu. Bakın böyle işte, e, çay, simit var, en üstte çay var. Bakın simitler var. E, böyle işte farklı <laughs> iki çay var falan. Gördüğünüz gibi aynı şekilde tekrar ChatGPT'ye gelip bunu video yapmam için Kling A I için bana prompt yazar mısın dediğimde prompt yazacak. Geleceğim Kling A I'ya. E, yeni bir tane oluşturmak için simit görselini yükleyeceğim. Verdiği prompt yazacağım. Generate diyeceğim. Bunun gibi simit ve çaylı bir videomuz olacak. Ya da sen başka ne yapabilirsin? İşte çaya püskevit banma işini, işte püskeviti vinçle çayın içerisine indiren minik minyatür işçiler yapmak istiyorsun. Hemen buraya promptunu yazabilirsin. Aynı senaryo ile bana büyük cam bardaktaki çay içerisine vinç ile püsküvi bandıran minyatür işçiler için görsel promptu yazar mısın diyelim.
Püsküvinin alt kısmı çayın içinde yumuşamış, üst kısmı ise kuru kalmış ve hafifçe kırılmak üzere falan bir prompt yazdı. Gelin bu promptu alalım ve e, image F X'e yapıştıralım. Bakın simitlerle oluşturmuştuk benzer senaryoyu. Şimdi de bir de çaya vinç ile püskevit banan minyatür işçilerde nasıl olabilirdi? Ha, bakın çok, bu aslında çok daha güzel oldu. Yani böyle bir şeyi de video yapabilirsiniz. Hatta ben bunu e, video yapayım. Siz anladınız az çok. Bakın işte vinçle bandırıyorlar. Böyle bir kule vinç var. İşte bir araç vinci var. Farklı vinç seçenekleri yapmış. Bakın burada <laughs> bisküvi biraz şey olmuş. Tam render olmamış. Ama bakın burada bisküvinin kırıkları var. Hani yaparlarken düşmüş gibi. Sanki şu daha güzel ama şunda da böyle görsellik güzel. Yani bunlardan seçip aynı şekilde geliyorsunuz Kling A I'ya. Seçtiğiniz görseli yapıştırıp ChatGPT'de yazdırdığınız, diyorsunuz ki ya bu görseli benim için video promptu yaz. O promptu da gelip yapıştırıyorsunuz. Generate diyorsunuz ve artık sizin de minyatür e, e, işçilerle yapılmış macro world dedikleri video tarzında videolarınız olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kling A I ile minyatür işçiler videosu nasıl yapabileceğimizi gördük. Siz bunu kendi işinize, kendi zevkiniz, aklınıza gelen fikirlere göre uyarlayabilirsiniz. Simit üzerinde çalışan işçiler yapabilirsiniz. Ayakkabı tamircisinizdir, işte ayakkabı tamiri yapan işçiler yapabilirsiniz. Terzisinizdir, elbise diken işçiler yapabilirsiniz. Su satıyorsunuzdur örneğin, damacanın suyu dolduran işçiler vesaire gibi işinize göre ya da hizmet verdiğiniz müşterinizin yaptığı işe göre bu minyatür işçilerle makro dünya videoları yapıp siz de sosyal medyada ilgi çekebilir. Hem kendiniz için böyle bir farklı yapay zeka video üretme fikirleri görmüş olursunuz. Hem de müşterinize farklı hizmetler sunarak onun beğenisini kazanarak onun da ilerlemesine katkıda bulunabilirsiniz. Farklı fikirler aklınıza gelebilir. İşte evcil hayvanlarla kedinin mama kabını dolduran işçiler, kediyi tüylerini kesen, onu tıraş eden işçiler yapabilirsiniz vesaire gibi farklı varyasyonlarda sizler de bir şeyler üretebilirsiniz. Yapacağınız tek şey ChatGPT'ye ilgili bir örnek göstermek. Bak böyle videolar var. Ben de şunu yapmak istiyorum. Bana bunun görselini oluşturmam için prompt yazar mısın? Bu promptu alıp image F X'te ya da başka görsel oluşturucu yapay zeka aracına götürüp bir tane görsel oluşturmak. Sonra ChatGPT demek ki bu görseli video yapmak istiyorum, bana prompt yazar mısın? Yazdığı prompt ve oluşturduğunuz görseli bizim burada yaptığımız gibi Kling A I'ya ya da başka bir yapay zeka aracına gö- götürüp bak görselimiz bu, video yapman için istediğim prompt bu, hadi bakalım yap deyip, e, siz de güzel yapay zeka videoları yapabilirsiniz. Şimdilik kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere.
Türkiye'nin lider patent ve danışmanlık ofisi Fikir Patent sundu.